Ve şimdi piyasaların nabzını GCM Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'la tutacağız. Sayın Turan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Dilerseniz altınla başlayalım. Erdoğan Bey, 8,5 ayın en düşük seviyelerini gördü altın. En düşük seyrinde diyebiliriz. Bu yılın en düşük seyrinde. Ancak bazı uzmanlar altında yükselişin geleceğini belirtiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Altın fiyatları sizce nasıl seyredecek?
Altın fiyatlarının yükselmesinin zor olduğunu düşünen taraftayım ben. En son gelen FED açıklamalarıyla altın uluslararası piyasada 1216 dolar seviyesine kadar geriledi. Bu yıl içinde sizin de dediğiniz gibi en düşük seviye. Son dönemin en düşük seviyesi ise son 2 yıla bakarsak 1180-1200 dolar civarı. Önümüzdeki dönem için altın fiyatlarında yükseliş beklemek için ben çok sağlam bir dayanak göremiyorum. En belirgin konu Fed'in faiz artırım meselesi. Orada da en son toplantıda artık bu faiz artırım meselesinin 2015'in yaz aylarında başlama ihtimalinin çok kuvvetli olduğu görülüyor. Yani doların fiyatı artacaksa faizin artmasıyla birlikte doların karşısındaki herhangi bir varlığın kalıcı olarak yükselmesi çok zor. Diğer taraftan tahvil bono faizlerine bakıyoruz. ABD 10 yıllık tahvili bizim için en büyük gösterge. 2.50 seviyelerinden 2.64 seviyelerine yükseldi. Tahvil faizleri yükseliyorken altın fiyatlarının yükselmesi gene çok zor. Diğer taraftan hisse senetleri tarafına bakıyoruz. Yani riskli bir varlık. Orada riskten kaçış var mı diye bakarken, riskten kaçış varsa altına yönelim olur fikriyle bakarken ABD borsalarının dün akşam yeni rekor seviyelerine yükseldiğini gördük. Yani riskten kaçış da yok. Altının güvenli liman olarak kullanılabilmesi için. Yani 3-4 madde daha sayılabiliriz ama burada altın fiyatlarında yükselişi beklemek çok zor bana göre. Hatta bir miktar daha geri çekilme 1200 dolar seviyesine yakın fiyat seviyelerini görmek çok mümkün. Altın fiyatlarının yükselebilmesi için dünyada ekonomilerin enflasyon yaratmasına ihtiyaç var. Enflasyon olmadığı sürece altın fiyatlarında kalıcı yükseliş çok zor. Enflasyonun başlama ihtimalini de en azından en yakın vadede bir yıl ve sonrası olarak düşünüyoruz. Bu sebepten altın fiyatlarında yükseliş bekleyen tarafta değilim ben.
Peki ya jeopolitik riskler, Fransa'nın Irak'taki hedefleri vurduğu haberi geldi az önce. Bunlar etkili olmayacak mı? Ne dersiniz?
Olmuyor. Daha önce de bütün bu jeopolitik risk olarak sıralanan Libya'da problemler, Kırım meselesi, Ukrayna sorunu, IŞİD sorunu, Irak meselesi, bunlar altın fiyatlarında en yüksek 1340 dolar seviyesini gösterdi bize ve oradan geri çekilme hala devam ediyor. Jeopolitik risk dediğimiz konular piyasalarda çok fazla ciddiye alınmıyor aslına bakarsanız. Rahatsız edici bir başlık olarak görülmüyor. Çünkü hala çok yüklü miktarda bedavaya yakın para var.
Bu paranın değerlendirilmesi ihtiyacı var. Yatırımcılar hala kazanç peşinde. Jeopolitik risk olarak saydığımız korku başlıkları şu an için yatırımcıları rahatsız etmiyor. Altın fiyatları da jeopolitik risklerden beslenebilen bir varlık olmaktan şu an için çıkmış gibi gözüküyor.
Peki dilerseniz dolarla devam edelim. Dolarda da düşüşü görüyoruz. FED kararlarıyla yükselişe geçmişti ve 2.23'ün yeniden altına inmeye başladı dolar. Dolarda nasıl bir seyir izlenecek peki önümüzdeki günlerde?
Gelişen ülke para birimlerinde sadece TL için, Türkiye için konuşmayalım. Bütün ülkelerde artık doların biraz daha değerli olma süreci başlamıştı ve hala devam ediyor. Brezilya ve Türkiye bu noktada biraz ayrışıyor gibi. Çünkü cari açık gibi herkesin bildiği sorunla boğuşan iki ülke Brezilya ve Türkiye. 2.23 seviyesini gördük. Şu anda 2.22.50 seviyesi civarında dolaşıyoruz. 2.20 seviyesinin altına inmediğimiz sürece çok rahat bir gündem var diyemeyeceğiz hala. Çünkü doların değerlenme sürecini FED bir şekilde başlatacaksa bunu 2015'in başı, sonu, ortası çok önemli değil. Bu gelişen ülke para birimlerinin kademe kademe yavaş yavaş bir miktar değer kaybetmesi kaçınılmaz. Bunu böyle bir şok olarak düşünmek çok yanlış olur. Yani hızlıca bir yükseliş beklemek doğru olmaz ama şu var, FED tetiği çekmek üzere doları biraz daha değerli kılmak için karşı tarafta TL'nin değer kazanması için çok fazla bir madde yok ve ayrıca TL'nin sahibi diyebileceğimiz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası doların şu anki seviyesinden çok rahatsız değil. Bunu da Sayın Başçı en son Kastamonu toplantısında ifade etmişti. Geçici bir durum olarak değerlendirmişti kendisi. İhracat tarafından bakıyorsanız kurun çok düşük olması da çok cazip değil. İhracatla büyümeye çalışan bir Türkiye için. O yüzden dolarda, dolar TL'de diyelim kalıcı bir düşüş beklemek için çok erken. Herhalde adım adım 2.25 seviyesine doğru gidiyoruz, öyle gözüküyor.
Peki GCM Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan, teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.